Sevgili Başaklar eğitim hayatlarında nasıl olurlar? Öncelikle çalışmak onlar için çok rahat devam edecektir. Çünkü Başak sorumluluk bilinci çok gelişmiş bir burçtur. Dolayısıyla öğrenmek konusunda zaten hevesli olacaktır. Özellikle ilk öğrenim dönemlerinde akrep enerjisi devrede olacağı için hırslı olacaktır. Bu hırsını da etrafındaki insanlara da yansıtacaktır. Başarılı ve takdir toplayan bir öğrenci olacaktır ama üniversite hayatına doğru orada bir boğa enerjisi de devrede olacağı için biraz zor bölümleri de tercih edecek aslında. Çünkü toprak belki finans da okuyabilir, bu konuda da yetenekli olabilir. Aynı zamanda uzak kültürler, felsefeler, kendisini geliştirecek konularla ilgili özellikle uzun vadeli hedeflerinde kalıcı başarılara çok arzu duyan bu burç insanı için eğitim süreci de hem zor bir yol hem de tamamlandığında güzel sonuca götürecek başarılı bir ödül olacağının farkında ve fazlasıyla bilincinde olarak devam edecektir eğitim hayatına. Kolay öğrenme sürecinde eğitim hayatı da çok daha akışta geçecektir sevgili Başakların.